Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yine bir somon avındayız. Bugün şamandıralı sistemle avlanıyoruz. Kendi yaptığımız küspeden hamurla avı gerçekleştiriyoruz. Bakalım güzel balıklar kaldırmaya başarabilecek miyiz? Sizlere de av esnasında kullandığım takımla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Bitirelim. Evet arkadaşlar, yaptığımız hamur bu. Gördüğünüz gibi biraz içerisinde küspeleri tam koydum. Renk katmaya çalıştık. Şöyle takıyoruz, kancamızı gömüyoruz. Sonrasında atışı gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne kadar falan ha.
Hoppa. Yemi mi aldı acaba ya? Aldım, aldım, aldım. Oo.
Oo, oo.
Aldım acı.
Güzel balık.
Ya o kadar şey değil ya. Tasmayı yaptık. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok hacı, gerek yok.
Nasıl yok? Evet.
Hoppa. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kepçe al eline, kepçe arkanda.
Ya ne kepçesi de ne şeyi ya. Ne kepçesi de ne şeyi ya. Hoppa. Küspe çalışıyor hacı. Bu. Güzel tasmaladım.
Yok mu?
Güzel tasmaladım hacı. Bana doğru yüzüyor.
Büyük balık Osman.
Evet. Sakin. Sakin ol.
Dur bekle getireyim. Rüzgar müsaade etmiyor ki arkasına arkasına.
Sakin ol. Oy maşallah. Oh. Bu. Haydi bismillah. Eyvallah reis.
Seninkini yakaladım, seninkini yakaladım. Ha.
Adama niye heyecan yaptırıyorsun ya? Evet arkadaşlar, güzel boyda aldık. Hop.
Sana yavaş sakin dur.
Dur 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 dur.
Al onu.
Aha, şey arkanızda. Oğlum bu nereden yakalanmış lan acaba? <laughs> Kanca yok piyasada.
Aldın.
Almışım.
Ben sana aldın dedim da.
Almışım Mesut da seni de karıştırdık herhalde.
Yok karışmadı. Benim, benim karışmadı kanka.
Of, şu jig makinesinin gözünü seveyim ya. Vay.
Hadi hamurla böyle. Çalışacağız daha gelmiş.
Abi güzel hamur yapmışız ya. Ay maşallah.
Tek atarım tek.
Bekleyemiyorum ha. <laughs> Tak diye yapışıyor. Hoppa. Dur dur dur. Dur bakayım. Aha kanca burada çıktı bak Mesut. Aldın mı?
Ya.
Ay maşallah, bunu çıkarabilecek miyim? Kaldırdım mı? Ha. Abi oltaya basmayın da kanki.
Yok ondan değil.
Evladı içki mi?
Da ip çürümüş.
Kaç senelik ip var.
Decathlon'dan aldık işte ikisini.
Hafif çekiyor. Ondan sonra bir basıyor. Devam. Şu içine parçacıklar bırakmışım ya.
Ya.
Balığı tahrik ediyor, anladın mı?
Bence de.
Bir de o koku kanka. Ne dersin?
Bırak kayboldu. Ya orada ağır içine.
Kanka o tekne gelsin aldırırız onu ya.
Bana geçirmedi daha.
Onun üstünde balık var mı acaba?
Onu bilmiyorum. Vurdu, çırptım.
Aha geliyor zaten.
Önüne attım aslan.
Geliyor zaten.
O değil, o aslan reis.
Aa. Abi bu el yapımı hamur ne çalıştı be. Hadi hadi.
Kepçeyi al eline.
Getir. Getir balığı buraya. Güzel boy ha. Harbi diyorum güzel boy. Kanka tek elle alacağım, birinde olta var çünkü. Karıştırmasın. Az şeyini kapat kalamanı istersen. Ama misinana güveniyorsan kapat. Yoksa şey yapma.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Hadi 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 hadi. Oğlum oğlum. Abi kepçe var ya. Çok kepçe ya. Buna nasıl kaldıracağım tekerleş? Aa, tut hele ha. Güzel boy güzel. Oğlum üstten sarsana. Var var.
Var balık ya.
Var da inşallah şeyi kopartmaz.
Yok. Attı adam üstünde balık duruyor.
Oğlum vurdu bir de T nereye götürdü ya?
Geleyim mi kepçelim?
Gerek yok ya. Ya niye bu kadar aksisin? Gel abi buraya bakayım.
Aa dur, aha kepçe yakında dur. Osman zorlama daha, gözünü seveyim ya.
Ola şeyinden yakalamış, yanından. Karnından yakalamışım. Kepçeyle al. Karnın daha kanca. Göbeğinde bak, gördün mü?
Ee, nasıl yaptın?
Vallahi ben de bilmiyorum hacı.
Peki attın mı sen? Ha. Ne yaptın? Aa önümde mi?
Ya nasip işte bak. Nasip nereden gelir belli olmaz. Ha buraya bak hele Mesut.
Kanka ben senden korktum.
Bir bak hele nereden yakalamışım.
Ben senden korktum. Öyle çırpan vurmuşsun ki.
Cem. Baksana Cem. <laughs> Karnından yakala. <laughs> Ya Allah ya Rabbi ya.
Ha. Bana vuruyor şu anda. Kesin aldı şeyini ya. Ne oluyor lan? Ne geçti oğlum?
Yetiş diyorsun da balık gideyim.
Aha. Ver onu bana ver. Tamam ben alırım ver.
Nasıl alacaksın? Oğlum kancam takılıyor herhalde ona.
Oğlum oğlum. Aha şey, kepçe düştü.
Kanca takılıyor, rahat ol.
Aha.
<laughs> Ya kaldır kaldır, alabilir misin?
Alacağım alacağım alacağım.
Ama bunu bir çıkaramadım ki bundan. Değil mi?
Ya. Ya bu kepçe bu kepçe olmuyor ya.
Ben size dedim ki benim kepçeyi getireyim.
Ya niye getirmedin ki?
Cem dedi Mesut'un kepçesi var.
Ya oğlum bu kepçe yetmiyor lan kepçeye. Tamam bırak çıkartayım, doğru diyor.
E, az önce de aynısını yaptın, düşürdün.
Ya tamam ver.
Tut şunu tut.
Tut şunun ucunu düşeyelim abi.
Aha al. Ne oldu şimdi yani?
Ama kepçen o biçim Mesut. Ke kepçen yaramay kepçen.
Ya, ya kendini kendini yorma.
Tut bunu.
Oğlum buna da balık vurmuş.
Ha.
Ha, vuruyor vuruyor.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Ulo ulo parladı parladı.
Şunu al abi.
Düşmedi daha.
Yok. Geliyor.
Nerede oğlum?
Bilmiyorum, bir taraf yüzüyor ama nereye yüzüyor bilmiyorum kanka.
Osman'a doğru diyor.
Benim yemi aldı.
Çıldırdı.
Abi kayıp balık.
Çıldırdı. Kayıp balık Nemo.
<laughs> Harbi diyorum hiç yüzeye çıkmadı ha.
Çıkartalım onu.
Şimdi düşürme de.
Aa. Nereye gidiyorsun kanka?
O abi.
Nereye? Nereye?
Oy maşallah güzel balık ha. Ay maşallah. Ha böyle geniş açı alalım hacı.
Kanka millet Yunuslara para veriyor izlemek için. Abra izle de.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet evet evet. Bugün gelecek mi acaba?
Vallahi balık enteresan bir şekilde dibe basıyor.
Evet evet.
Bu niye gitmiyor abi?
Gider gider.
Bak gitmiyor. Buna bak gitmiyor.
Evet.
Bu gitmez he.
Gider kanka.
<laughs>
Aa geldi.
Ya arkadaş. Ulan oğlum alın da balığı, niye alamadınız?
Benim elim yoruldu.
Al balığı tut.
<laughs> Ay ay Cem, bizi bitirdin sen ya.
Ne, ne sebepten gitmiyor?
<laughs> Ay aha bana vurdu.
Ulan ah lan.
Oy kanka bu nedir?
Kanka git şamandıra al gel.
Ulan bakmadım şeye, şamandraya. Ucunda şu an yemeye çalışıyor. Abi rüzgar rüzgar rahat vermiyor ki. Rüzgar bir rahat verse var ya. Çok şey yapacağız da. Maladım ha, gördün mü?
Atçek moruk.
Ne getiriyor?
Baksana adam ne mef salmış ya.
Alman hepsini. Rus, Rus, Rusya'dan mı aldın?
Ay.
Yo buradan.
Türkiye'den mi?
Ha.
Yılan gözüme.
Aldın mı?
Ee.
Eee!
Aksiyona devam.
Sofi.
Ha.
Yardımına ihtiyacım var.
Nasıl yani? Kırıldı mı orta?
Kepçeye tak.
Gel.
Kanka kabile geçsene sen. Tam yanağında mı acaba? Göremedim ama. Dur be, dur be.
Oo Osman.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
<laughs> Oo, oo, büyük balık geldi.
Yetiştiremiyoruz.
Ne olacak bu? Gel gel gel.
Olta yet Olta yetiştiremiyoruz hacı.
Osman kaldırabilir miyim? Hey, peşindekine bak.
Kanka kaldırırsın da benim gibi yapman lazım. Misina ucuna tutacaksın, yavaşça kaldıracaksın.
Riske atmayayım da Osman.
Ay maşallah, ay maşallah.
Riske atmayayım şunu.
Vallahi kepçe yok da.
Al kepçeyi kes.
Dur kanka geliyorum hemen.
Osman git ortada at köşeye gel hemen.
Kepçe yok, kepçe. Dur bakalım.
Dakika bir gol bir mi? Ne oldu?
Abi atar atmaz. Hamur suya düşüyor.
Kanka kepçe sende mi?
Şak yapıştırıyor balık. Öyle güzel bir hamur yaptık. Oo maşallah, bu da iyi boy. Yavaş, sakin ol. Kepçe nerede oğlum?
Arkasında mısın?
Hadi bakayım, hadi bakayım. Ay maşallah.
Tamam moro.
Eyvallah.
Benim şamandıra yok, benim şamandıra yok. Benim şamandıra kayıp arkadaşlar.
Buraya geçti. Kepçenin içinden geçti balık.
Nasıl çıktı mı?
Avuraya bak.
Balığı alsana oradan.
Bu zaten şeymiş ya. Porsiyonluk. Hippi.
Balık çıkma çıkamaz da.
Hippi, hippi. Hippi şov. Mesut arkanda şey var kanka, basmayasın.
Ya kanka balık. Şamandırayı bile zıplattı ya. La havle ya.
Ağın ellemeyin gelip çözeceğim.
Bak şimdi. Hop. <laughs> Arkadaşım, aa seni salıyorum diyecektim ki gitti, elimden kaydı zaten. <laughs> Ya yağ gibi kayıyor balık ya. Konuşmama müsaade etmedi, gitti. Alacağın olsun kardeş. Büyüklerini çağır diyecektim ama.
Balık.
La oğlum. Bir kiloya yakın balık. Geç bu tarafa kanki.
Ya ne üç kilosu ya?
beş kilo, beş kilo. Oo, bana da vurdu, bana da vurdu. Bir gözüm de şamandırada. Al şunu, al şunu. Al şunu. Aa, bitti abi, bitti. Güzel. Hadi bakayım. Bakalım bize vuracak mı? Bir vurdu sanki ama. Yemi mi aldı acaba ya?
Kalama ses verdi.
Oo! <laughs> O neydi? <laughs> Öyle tasmaladı ki kalama aldı hayvan.
Ağzında yay yay ağzında kaldı hayvanın.
Ne yayı ya? Sana bir şey diyeyim mi? Bu güzel balık ha.
Alıyoruz Osman ne?
Harbi diyorum güzel balık.
Aynen aynen.
Aynen hacı.
O sağda bir şey var.
Ağa doğru gitmesin de. Kanka oltanın ucunu dikle ki takılacak.
Dikledim dikledim. Gördüm. Hey kanadı. Çok kötü yutmuş kanka.
Ya o bir anda bastı. O abi hayvan.
Oo yavaş yavaş.
Hayvan durmuyor, durmuyor.
Yakalandı.
Yakalandı mı?
Ya.
Tamam bırak sen şeyi.
Ya gel.
Aha.
Nasıl dostum?
Direkt kepçeye soktum zaten bak. Taksi yol. E seninkini nasıl alacağız?
Ne bileyim bir kilo olur bu.
Ya kepçeyi bana nasıl getirtmediniz? Büyük mü?
Son iki kadar.
Dur. Çıkartıyorum hemen. Ah. Evet arkadaşlar. Oh, güzel boyda aldık. Şimdi arkadaşımız da yakaladı. Oltayı kıracak, oltayı. Şey Cem abını al.
At kanka.
Onun ucundayım bu da.
Al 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 al. Hemen al, hemen al, hemen al, hemen al. Düşürme kardeş.
Oğlum ne yapıyor?
<laughs> Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Süper, süper. Devam.
Evet, bedava gösteri izletiyorum ha. Paralar hazırlayın.
Getir bakayım, getir bakayım. Ay maşallah, cabalay. Uhuhu.
Çabalay mı?
Fotoğraf da verdi. Fotoğraf da verdi. Hoppa, bir fotoğraf da.
Geç.
Aa, kokol oldunuz değil mi? Karıştırdı mı?
Hemen al onu hemen. Ne taraftan girdi anlamadım ki ya. Hemen getir onu getir.
O zıplaması bize pahalıya mal oldu.
Az daha çek. Ya kepçe yaramay ki arkadaş. Kepçe ufak ufak.
Balık da sorunlu kanka.
Al bakayım. Ay maşallah, ay maşallah. Oo, bu da güzel balık hacı. Bu da güzel balık hacı. Yanağında hacı. Uhu.
Ha? Tamam, sıkıntı yok.
Görüyor musun nereden yakalanmış? <laughs> Yanakta.
Balık mevcut. Hemen götürün memlekete, devam. Aa, burada da yersin.
Altın altın bu.
Ya cızbız tak tak.
Dur lan dur. Vay arkadaş.
Ya yalan. Getir o zaman ha.
Kırıldık kırıldık. Oo! Ne oldu? Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah.
Yüzler bağlamış ettim herike.
O ne oldu oğlum o? Kokol olmuş misine.
Oğlum sen ona bana oldu. Bütün şeyin içinden çıktı balık. Kanka bizi düzgün bir şey bulmaz. Kaçtı mor balık kaçtı. Nereye gitti?
Kimin balığı?
Senin.
Benim mi? Poşette mi? Neyden düştü? Nazlanma, nazlanma, gel babana, gel, gel, gel. Nazlanma, gel.
Öyle vurdu, öyle aldı götürdü ki bırak yalanmaz.
Nazlanma, gel, gel, gel vatandaş. Ey babayı be.
Kaçtı mamisine dur ya.
Florokarbon kardeş. Marka şey verelim mi model? <laughs>
Ne oldu? Yüzüme vurdu lan topu.
Oğlum balık durmuyor ki.
Oh gözüme.
Hadi bakayım. Güzel boy herhalde.
Yok.
İyi ya, idare eder yine. Alırsın onu kanka.
Sakin alırım da.
Rahat alır. Oğlum ben kiloluk balıklar çıkarıyorum elle de.
Nasıl yapıyor?
Ya böyle kafayı sudan çıkar kanka, misinadan tut kaldır yavaşça.
Zaten sıçramıyor şeyden dolayı, acıdan dolayı kanka.
Yok, sudan kafası çıktın balın daha gidemez. Ama misina biraz sar kanka, şamandıra yukarı kadar sar. Ha, şimdi bak tut misinadan.
Çok hareketli ya.
Bana şu an balık vuruyor herhalde.
Evet. Arada gözümüz arkada olsun.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yemi mi aldı acaba ya? Tüh. Arkaya bakıyordum. Aldım. Aldım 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 aldım. Aldım acı. Ah. Hoppa. Ya hayvan şu kayalıklara bir gitmese olmuyor sanki ya. Aha şöyle yapıyorsun hacı, bitti gitti. Bitti gitti. Hop bak görüyor musun? Kepçeye gerek yok hacı. Ya. Sen de mi aldın?
Aa, ufak ya, toplayıcı yine. Toplayıcı tayfa ha.
Abi bunu nasıl yuttu hemen böyle ya bu hayvan?
Ana ne avradım? Bir de tam şeyine indirmiş.
Çok yutmuş ya. Kanka öyle daha.
Çünkü çekerken vuruyor.
Eyvallah kanka.
Ha şurada.
Kanka kalamanı az sıksana.
Kepçeye getir.
Kepçeyi nereye koydun ki? Ee, nereye bırakmışsın kepçeyi? Neyse ha bunu çekelim.
Neyse dur.
Ha bunu çekelim aç.
Yemin düş.
Zaten düştü.
Salomon çok açık, çok.
Valla çek oradan oltanı. Olsun nasıl sıkayım daha, sıktım daha.
Tamam daha o kadar sıkma çok. Oltayı kırarsın yoksa. Güçlü balık da. Balık büyük hacı. Suyun üstüne çıkarttığın gibi alacağız onu da inşallah. Güzel balık, güzel. Abla kepçeye girdi. Ay maşallah.
Eyvallah kanka.
üç kilo var.
Moruk hareket et.
üç kilo var. O zaman biz de hareketli atarız. Biraz daha çek yapalım. Ne olacak?
Ne oldu? Dur bekle. Acele etme gel.
La ilahe illallah, bu çocuk bugün kepçe oldu ya.
Bu nereye girdi şimdi?
Hepsi mi kanka?
Evet. Ama hangi meps biliyor musun? Küspe rengi meps. Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın da sonuna geldik. Güzel balıklar yakalamayı başardık. Yaptığım hamur güzel çalıştı. Şöyle balıkları da göstereyim ben sizlere. Gördüğünüz gibi. Böyle videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki avda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.